Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şevket, asma suratını artık. Güzel bir gün geçireceğiz, tadını çıkar ne olur.
Tamam tamam hadi.
Leyla?
Oğuz'la gelirdik buraya.
Bakma öyle. Leyla atlattı artık, iyi.
Evet iyiyim ben. Hadi girelim. Oya Hanımlar da burada.
Ferhunde geldi.
Ah Leyla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldin. Leyla, çok iyi gördüm seni.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba Şevketciğim.
Buyurun buyurun.
Merhaba.
Nasılsın?
Merhaba.
İyiyim, teşekkür ederim.
Merhaba.
Oya Hanım.
Seni burada gördüğüme çok sevindim.
Eh artık insan içine çıkmanın vakti geldi.
<laughs> Gel.
Geç kaldınız, gelmeyeceksiniz sandım.
Tatil günü Şevket'i dışarı çıkarmak zor oluyor.
Misafirimiz vardı, anca çıkabildik.
Siz de buraya üyesiniz demek.
Evet.
Ufaklık nerede?
Yağmur mu? At biniyor.
Ne haber Ferhunde?
Ne güzel oldu ya, bütün dostlarım bir arada. Geldiğinize çok sevindim çocuklar. Gerçekten. Ama en çok da Leyla'yı gördüğüme sevindim. Onu da itiraf edeyim yani.
Teşekkür ederim.
Can, hadi hayatım. Geç oldu, biz kalkalım.
Aa, gidiyor musunuz? Daha erken.
Yağmur'un dinlenmesi lazım.
Çocuklu olunca böyle.
Sen istersen kalabilirsin.
İsterim.
Tamam o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kal Leyla'cığım.
Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum küçük hanım.
Görüşürüz.
Biz de biraz yürüyelim mi?
Olur. Abi. Biz yürüyeceğiz. Buralardayız, merak etme.
Tamam.
Küçükken korkardım atlardan. Çok büyük görünürdü gözüme. At binmeyi biliyor musun?
Yok, denemedim bile.
Ben de.
Gidelim mi artık?
Tamam.
Oh, temiz hava, yürüyüş. Nasıl iyi geldi bilseniz. İçim açıldı vallahi.
Benim de çok hoşuma gitti. Geçen gün... Geçen gün öyle tartışmamıza şahit oldum.
Çok üzüldüm.
Fazla tartışmayız biz. Çünkü artık fazla konuşmuyoruz.
Eh, iş güç tabii. Zaman azalıyor.
Onunla bir ilgisi yok. Yorulduk birbirimizden. Biliyor musun? Ben de Oya'nın hastasıydım bir zamanlar.
Sahi mi?
Yangın gibi bir ilişkinin enkazı altında kalmıştım. Oya çekti çıkardı beni. O çok güçlüydü, dayanıklıydı. Hayranlık uyandıracak kadar dimdik duruyordu. Ben sallanıyordum. Birbirimizi tamamladığımızı sandık. Aşk sandık. Hiç sevgili olamadık. Hala ben hastayım, o doktor. Sanki aramızda görünmez bir çizgi var. Ne ben o tarafa geçebiliyorum, ne o benim tarafıma geliyor. Öyle karşılıklı durmuş birbirimize bakıyoruz. Hangimiz daha önce sırtını dönüp gidecek diye bekliyoruz. Kafanı şişirdim.
<laughs> Yok canım. Siz benim yara izimi biliyorsunuz. Şimdi ben de sizinkini görüyorum. Bu güven demektir. Hoşuma gitti. İnsan bitik haldeyken dertleriyle o kadar doluyor ki kendi dışındakilerin hiç sorunu yok sanıyor. Belki de kendine acıdığından. Ama kimse dört dörtlük değil işte. Herkesin sorunları var.
Sakın yanlış anlama. Oya'ya güvenini sarsmak için anlatmadım bütün bunları. İşin de çok iyidir.
Biliyorum.
İçimi dökmek istedim sana. Yorgunum Leyla. Sen de dinlenmek istedim. Etkilendim senden. O kadar doğal, o kadar açıksın ki. Daha içini görebiliyor insan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.